Koronavirüs Bilim Kurulu video konferans yöntemiyle toplandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplantının ardından tüm okulların zamanında açılacağını ve Türkiye'de uygulanan Covid on dokuz aşı sayısının seksen milyonu geçtiğini açıkladı.
Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantının gündeminde artan Covid on dokuz vakaları vardı. Toplantı sonrasında açıklamalarda bulunan Bakan Koca, aşılama oranlarının hala toplumsal bağışıklık için yeterli olmadığını söyledi ve vatandaşlara aşı çağrısını yineledi. Yüz yüze eğitimden vazgeçmemiz mümkün değil diyen Bakan Koca, koşullar ne olursa olsun yüz yüze eğitime devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Koca ayrıca Covid on dokuz salgınına karşı Türkiye'de uygulanan aşı dozu sayısının seksen milyonu geçtiğini duyurdu. on sekiz yaş ve üzeri nüfusta iki doz aşısını tamamlayanların oranının yüzde ellinin üzerine çıktığını belirtti. Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de kırk iki milyon sekiz yüz elli altı bin iki yüz bir birinci doz, otuz bir milyon otuz dört bin altı yüz on bir ikinci doz, altı milyon yüz kırk sekiz bin altı yüz altmış sekiz üçüncü doz aşı uygulandı. Erzurum Şehir Hastanesi'nde yapılan araştırma aşının önemini bir kez daha ortaya koydu. Yoğun bakımda yatan beş yüz seksen dokuz hastadan dört yüz altmışının hiç aşı yaptırmadığı, yüz hastanın ise tek doz aşı yaptırdığı belirlendi. Yapılan araştırmanın bir başka sonucu da dikkat çekici. İki doz BioNTech aşısı olan hiç kimse yoğun bakımda tedaviye ihtiyaç duymadı. Toplumsal bağışıklığın sağlanması için nüfusun yüzde yetmişinin aşılanması gerekiyor.